Ahmet'le Zeynep'in aşkına biz inanıyoruz ama Ahmet'in ailesi her ne hikmetse bu aşka inanmıyor ve Zeynep'in Ahmet'i kullandığını iddia ediyorlar. Zeynep dün burada gözyaşı döktü. Programın sonuna denk geldi. Konuşamadık çok fazla. Zeynep gözyaşı dökünce haliyle Ahmet çok üzülüyor. Ben de Zeynep'in durumuna üzüldüm. Kendini ifade edememesine çok üzüldüm. Herkes çok mu acaba üstüne geliyor dedim.
Aynen.
Üzüldük öyle karşılıklı seninle.
İstemiyorum. Teşekkür ederim.
Ama artık kendini savun ya.
Ama dik durmam lazım.
Savun kendini.
Evet.
Yani herkesin kendine göre bir iddiaları olabilir. Sana karşı da iddialar olacaktır. Ne kadar gerçek, ne kadar doğru hepsini burada tartışacağız, değil mi?
El ne derse desin bırakmayacağım.
Dün adamdan koltuğunu ayırdın, şuralara kaçtın.
Ama dün sinirlendirdi gelinleri o yüzden.
Ama sinirlenmez. O seni çok şey yapıyor, destekliyor.
Aynen.
Seviyor Ahmet seni.
Onun adına özür diliyorum.
Seviyorsun değil mi Ahmet?
Seviyorum.
Onun adına özür diliyorum.
Dün ya onu ayar Gürsel bana bir ara şey yapsın. Sinirlendi, koltuğu çekti kenara. Göstereceğim. Şimdi herkes konuşsun. Burası öyle bir platform. Biz herkesi dinliyoruz. Kimse de yargılamıyoruz. Böyle bir şeyimiz yok.
Teşekkür ederim
Teşekkür ederim.
Biz
arkamızda olduğunuz için.
Arkanızda.
yargılamıyoruz. Ben dinliyorum. Aman iyisi olsun istiyorum. Hakkınızda her şeyin hayırlı olmasını istiyoruz hepimiz de. Kapı açılsın.
Biri geldi. Ali geliyor ya da Gamze geliyor.
Buyurun. Hoş geldin Gamze.
Hoş buldum. Nasılsınız?
Ali hoş geldin.
Hoş bulduk ablacığım. Teşekkür ederim.
Şöyle geçin. Efendim kapıdan Ahmet'in kardeşi Ali ve Gamze, yani Zeynep'le Ahmet'in burada nikahını yaptığımız takdirde iki eltiler. Çok da iyi anlaşıyor gibi durmuyorsunuz.
Ya seviyorum kendisini, sevmiyor değilim de zaten ben Manavgat'ta oturuyorum. Daha 2 defa gittim evine.
İki defa gittiğin kadının evine, yani yargıladın dün Zeynep'i sen. Ne gördün de yargıladın mesela Gamze?
Evi gördüğünüz gibi aynı şekilde pislik içinde. Bir de ikinci gittiğimde eşimin ayağına cam battı. Ve evine gittiğimde çocuğumla ben de hastalandık. Ben toza alerjim olduğu için.
Peki sen evinde nasıl bir kadınsın?
Ben evimde komşularıma da sorabilirsin. Ben titiz bir insanım.
Peki öğrettin mi? Belki bilmiyordur.
Söyledim. Hatta ben eşime dedim izin gününde bir gün gidelim dedim.
Dedin mi bak bunu böyle böyle.
Kendisine de dedim elektrikli süpürgem yok dedi.
Ha.
Ben dedim getiririm beraber temizleriz dedim.
Temizlenecek bir şeyim yoktu ki.
Belli oluyor. Ekranlarda görüyorsunuz yani.
Ama bunu Zeynep dedi ki bunu ben yapmadım dedi.
Benim değil evim.
Temizlenmiş hali de aynı ev. O zaman farklı ev mi burası? Yani hepiniz görüyorsunuz. Temizlenmiş hali de aynı ev dolaplarda.
Ama benim eşyam yoktu ki, ben etraflardan topladım. Siz bunları almadı bana göre.
Tamam benim de eşyam yoktu. Eşim çalışıyor. Senin abim 19 milyar alıyor. 1,5 milyar sen kira veriyorsun. Benim eşim 14,5 alıyor. Ben 2,5 kira veriyordum. Benim şimdi kiram 5 milyar oldu. Ki ben o şekilde eşyamı alıyorum, taksitle ödüyorsam kendisi de yapabilir.
Tamam da ne yapalım şimdi? Gamze, ne yapalım şimdi? 5 lira alıyorsa, 5 milyar alıyorsan ne yapayım ben?
Bu arada bir şey düzeltiyorum. Gamze Ali'nin eşi değil.
Hayır, kaynım, o da kaynım.
Ha, sen en büyükleri kim?
Eşim değil.
En büyükleri abi.
En büyükleri abim,
En
En büyükleri.
küçüğü,
büyük Ahmet bir de.
He.
Evet.
en büyükleri Ahmet abim, küçüğü Ali, en küçükleri benim eşim.
İkincisi de benim.
En küçükleri senin eşin.
Hı hı.
Siz küçükler bir olduğunuz adama karşı mı geliyorsunuz? Nesini beğenmiyorsunuz bu?
Hayır, zaten vesile olan benim onların tanışmasına. Abimin iş arkadaşının, yani nasıl diyeyim, iş yerinden arkadaşının eski eşinin dayısı tavsiye etti.
Tamam Gamzeciğim.
Hatta dayısı bize dedi ki,
Gamze, madem ki onların tanışmasına sen vesile olduğunda bu kadar dağınık, pasaklılıkla suçladığın kadını niye getirdin Ahmet'in hayatına soktun?
ama ben öyle olduğunu bilmiyordum ki. Benim evime geldiğinde mesela bizi eşim aradı tanışmak için, nasıl bir insan olduğunu işte konuşayım, öğreneyim diye. Biz ilk aradığımda kızım beni evden kovdu. Neden diye sorduk.
Kızım falan evden kovmadı.
Oğlumu eve aldı diye beni sokağa attı dedi.
Yalan söylüyorsun.
Gidecek yerim yok dedi. Biz de acıdık getirttik.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Ya yüzleşin burada. Yüzleş hayatım, konuş.
Yüzleşelim.
Konuş, rahat rahat konuş.
Benim kızım falan kovalamadı.
Çocukların başına yemin eder misin?
Ederim. Çünkü Ahmet gel dedi, konuşalım, anlaşalım dedi çünkü.
Ahmet abimi zaten biz ikna ettik. Abim seni geldiğinde beğenmedi, sen de onu beğenmedin. Ben onunla konuştum da ikna ettim.
Yo, ben beğenmedim de değil.
Aa, siz bunlar ilk karşı karşıya geldiklerini birbirini beğenmedi mi?
Hiç beğenmedi.
Hayır, yalan söylüyor ya.
Bu ne üstü başı pasaklı gelmiş dedi. Adam işten çıktı geldi çünkü.
Yok. Öyle bir şey demedim.
Doğru bak.
Öyle bir şey dedim mi?
Öyle bir şey demez de.
Demedim.
Bana söyledi abi. Ben de sana dedim, sen de beğendin mi dedim.
Sen ne kadar ayırmaya çalışırsanız çalışın, ben bırakmayacağım aşkımı.
Hiçbir şey demedin. Gidin konuşun dedim. Seda Hanım ben bunları bir odaya aldım.
Kusura bakmasın.
Konuşun dedim her şeyi dedim.
Ha.
Kim?
Zeynep
Yalan. Yalan.
var ama benim de hesabım var.
Beraber canlaştığımız günler var, o ne olacak Gamze?
Eşim ben evlendikten sonra canlı yayın açma diyor. Açmıyorum. Ben çekiyorsam eşimle çekiyorum.
Beraber canlaştığımız günler de var ha.
Ben eşimden izin aldım da seninle daha ben bir defa canlı yayına girdim.
Hayır. Kız arkadaşlarımla falan tanıştın.
Onda da yayınına giren, affedersiniz yayınına giren ağzının payını verdim, beni engelledin orada.
Beni
Demek ki senin hoşuna gidiyor. Abime arkandan ne? Sen abi hoşuna gidiyor mu?
bu mu diyormuş?
O.
Yok.
Sen okuman yazman yok. Benim gururum kırılıyor ya. Hepsi telefonumda kayıtlı benim.
Ben buraya kavga etmeye gelmedim.
Ben sana göstereyim.
Vallahi biz bu...
Nikahımızı yapmaya geldim.
Sen olarak ben kendi namusumdan utanıyorum ya.
Herkes kendi namusuna düşkün olsun. Ben kendi namusuma düşkünüm.
Herkes kendi namusunu kocası için değil, kendi şerefi için taşır.
Ben kendi namusuma düşkünüm. Kendine güven.
Ben kendi namusumu kocam için taşımıyorum.
Ben de kendime güveniyorum. Beni ilgilendiririm, seni ilgilendirmez. Bu saatten kere de seni engelledim. Dünden itibaren kusura bakma.
Zaten biz senden engelliyiz ki abimle bile
Dün mü engelledin?
Dün engelledim.
Dün.
konuşturmuyorsun.
Bana kötü kelime kullandı
Niye dün?
Seda
Ha dün.
diye engelledim.
Hanım, abim mesela ben Zeynep'le evlenmeden önce her gün beni arardı. Akşama kadar 10 defa arardı.
İşte parasını yiyordunuz ya.
Görüntülü arardı, çocuğumla konuşurdu, çok severdi.
Parasını yiyordunuz. O yüzden yani
Parasını yiyormuşsunuz o yüzden.
Ölmüş anan babanın üzerine yemin et, mezarda kemiklerini sızlatacaksın.
yiyordum şöyle.
Ne zaman bana para verdin?
Ben para vermedim onlara.
Ya da sen ne zaman para verdin?
Bunlara vermedim.
Ben vermem.
Hangi biriniz, ben bak Manavgat'a taşındım geldim. Hangi birinizin o evimde katkısı var? He?
Biz sizin olsun ev. Biz ev mev istemiyorum. Sizin olsun.
İçinde kendin kal. Ama abimi sana yedirtmem, ben seni evlendireceğim.
Ben pisliğin içinde değil.
Nereden?
Ben
Ali, niye böyle bir şeye müsaade ediyorsun? Bu böyle kavgalar oluyor mu aranızda?
bizim o tamam işiniz bitti benimle, tamam mı? İşiniz bitti. Siz neye geldiniz ya? Gelme, gelme. Neye geldiniz?
Ben senin için uğraşıyorum.
Gelme arkadaş, istemiyorum hepiniz ya. İstemiyorum ya.
Ben senin için uğraşıyorum bak.
İstemiyorum. Benim hiç uğraşma.
Bağırma bak. Ben senin için uğraşıyorum.
İstemiyorum.
Şimdi benim ailem de artık.
Bak bir daha istemiyorum bak, istemiyorum.
Ahmet, böyle kavgalar mı oluyor buraya gelmeden önce de?
O değil, böyle hiçbir şeyimiz yoktu.
Hayır, biz onlarla konuşmayız.
Biz onlara ben konuşmuyordum Seda Hanım, konuşmuyordum ben.
Ali bir çık dışarı, oturun şuraya bir anlatın. Ne oluyor böyle? Neden kavga ediyorsunuz? Neden istemiyorlar?
Vallahi kendisi konuş.
Bu kadar niye karşılar? Gamze niye böyle bir şey eylemde bulundu Zeynep'e karşı?
Ya Seda Hanım bir dakika bir şey diyeceğim.
Zeynep otur hayatım, sen hiçbir şey yok, bir şey yok.
Otur, otur bir şey diyeceğim. Ya ben bura geleli ben kimseyi istemedim. Bunlar geldi, o bilmem cart bir şeyler demeye başladılar.
Ben burada sizi evlendireceğim dedikçe onlar çıldırıyor sanırım.
Evet.
Evet, evet. Ama ben onları evlendireceğim. Çünkü bu kadar kimsenin kimsenin üzerine gitmeye hakkı yok. Ahmet aklı başında bir adam. Bir de ben şimdi öğrendim.
Ya geldi, bak bir şey diyeceğim.
Aile, bunların en büyüğü sen misin?
Karınla çocuğuyla bizim oğlana geldi. Ben kabul ettim.
Ha.
Ya bunları ben kabul etmiyorum.
Yine ben ilk kocamdan boşandım da öyle geldim buna. O gibi değilim.
Birinden çocuk oldu onun. Yine ben bir şey demedim, seslenmedik, sustuk yani biz.
Bu kadar niye senin üstüne geliyorlar? Diyelim ki dağınıksın. Senin kocan memnun.
Dağınık falan değilim ben ya. Bu o kadar geldi, yedi, içti.
Ya dağınık da olsan kocan memnun.
Ben memnunum ya.
Şimdi benim ailem gördü. Şimdi ayaklanacaklar artık.
Yok, hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Öyle bunların arasında bu itiş kakışlar yaşanıyor yani.
Buraya beni dövmeye gelmiş. Seninle görüşeceğiz artık.
Yok yok. Öyle bir şey olamaz.
Ben vallahi istemiyorum Seda Hanım.
Ben dün canlı yayında sizi evlendireceğim burada dediğim için hepsi ayağa kalktı.
Kimse bak. Evet.
Siz hiç üzülmeyin. Gereği neyse yapılacak. Zeynep sen de artık üzülme. Gözyaşı dökme. Belli ki ama kendi ağzıyla söyledi Gamze, ne dedi? Ben sizi ayıracağım, abimi başkasıyla evlendireceğim.
Ben kimseyi istemiyorum. Ben işte bak ben bunu tuttum mu tamam bitti.
Yarın gelip gel otur dedim ya.
Acaba Gamze birine mi söz verdi?
İkisine de
Yok. Olduğunu ben evlenmem Seda Hanım. Ben avradımdan memnunum.
Zeynep'i de o bulmuş.
Hayır, o bulmadı.
Yok o bulmadı.
O bulmadı.
Ben buldum diyor.
Bu belediye işe girmeden önce biri vardı.
Yok o bulmadı.
Ha.
Ha, onun yanı
Onun yanında benim dayım çalışıyormuş.
ha, beraber ha, bir yeğenim var dedi.
Benim yeğenim var demiş. Onunla evlendi diye beni aradı.
Ha,
Ben de dedim ki dayı, ben daha yeni boşandım dedim. Ben istemiyorum dedim.
Ha.
Bak iyi biri dedi. Kimsesi yok dedi. Annesi babası yok dedi. İki kardeşi var dedi.
Hı.
Birbirinizin bağrına basarsınız dedi. Ben dedim anası babası yoksa dedim bağrıma basarım dedim. Yani tamam dedim ben. Beğenmedim etmedim demedim ki. Beğenmeyeceğim olsa, olacak olsa ben istemiyorum derdim yani.
Evet Tülay.